Arkadaşlar merhaba. Bugün Ne Yapsam kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapacağımız yemek, meze, artık ne isterseniz sofranızda harika bir şey. Brokoli ile karnabahar hiç bu kadar lezzetli yememişsinizdir. Brokoli ve karnabaharı düdüklü tencerede bir 2-3 dakika kadar pişirdim. Kızartmaya hazır. Malzemelerim süzme yoğurdum var, gene sarımsaklı. Soğanım var, kıymam var, domates, çeri domatesim var. Ve bu brokoli ile karnabaharı kızartmak için haşladığım sudan şöyle bir su bardağı aldım. Unum ve yumurtam var. Hadi başlayalım ve mutlaka deneyin, çok beğeneceksiniz. Unumuzu ve yumurtamızı hemen bunu bir çırpalım. Biraz unum yeterli olmadı. Hemen biraz daha un ilave ediyorum. Yaklaşık 3 çorba kaşığı kadar bir un oldu. Çok sıvı olmayacak, çok da katı olmayacak bu harcımız. Ona göre ayarlayalım. Evet, soğanımızı büyük bir soğan doğradım ben. Bir baş. Önce soğanımızı biraz kavurup ondan sonra kıymamızı ilave edeceğim. Harcımızın kıvamlı olup olmadığını şu şekilde deneyebiliriz. Evet, harcımız güzel olmuş, kıvam yerinde. Şöyle kıymamızı da kavuralım. Ben kuzu kıyma kullanıyorum. Evde olan kıymamdan. Kıymamız bayağı kavruldu. Şimdi çeri domateslerimi atıyorum. Biraz da tuz atacağım. Bu neredeyse hazır. Domateslerimiz de biraz şöyle yumuşayınca oldu. Brokolilerimizi, karnabaharlarımızı da kızartalım bir yandan. Yağımızı tavaya koyduk. Yağımız kızdı. Hemen bunları kızartmaya başlayalım. Bu tarifi ben çok sevdiğim bir arkadaşımdan aldım. Onda yemiştim. Çok beğendim. Gerçekten deneyin, vazgeçemeyeceksiniz.
Harika bir lezzet. Evet, karnabaharlarımız kızarıyor. Şöyle çevirelim. Her tarafını eşit miktarda kızartmaya gayret edelim. Evet, karnabaharlarımız kızarmaya başladı. Bunları hemen tabağımıza alalım. Ondan sonra brokolilere başlayacağım. Evet, brokolilerimizi de başladık kızartmaya. Brokolilerimiz de kızardı. Bunları da hemen alalım. Sarımsaklı yoğurdumuz hazır. Bunu şöyle üstlerine bir gezdirelim. Hazırladığımız kıymalı, soğanlı, domatesli harcımız. Bunu da üzerine gezdiriyorum. Harika bir akşam yemeği arkadaşlar. Etle sebzenin buluştuğu lezzetli bir yemek. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Afiyetle yiyelim. Mutlaka deneyin, çok beğeneceksiniz. De hoşça kalın, mutlu kalın.